Arkadaşlar şöyle oturabilir misiniz? Böyle mi iyi Fatma Hanım? Ayakta kimse kalmasın, herkes otursun.
Yeniden Refah Partisi bu seçimin mutlak galibidir ve oy oranımızı yeni parti olmamıza rağmen %2,85'ten 1,5 katına kadar çıkarmış bulunuyoruz. Bu da çok ciddi bir sonuçtur. Yeniden Refah Partisi Türkiye'nin 3. büyük partisi konumuna gelmiş bulunmaktadır ve mecliste AK Parti ve CHP dışında temsil edilen ve grupları bulunan bütün siyasi partiler bu seçimle birlikte siyasi arenadan silinmiş bulunmaktadır.
Biz de Yeniden Refah Partisi olarak şu anda Türkiye'de 3. parti durumundayız. İstanbul'da da yine 3. parti durumundayız. İstanbul'da 20 ilçede de yine 3. parti pozisyonundayız. Türkiye'de bir büyük şehir, bir il, 43 ilçe ve 24 beldede de kesin olarak sonuçlar açıklanmasa da almış durumda görünüyoruz. İstanbul'da Belediye Meclisi'nde şu an itibariyle, yani saat 23.30, 23.57, 24 diyelim, 24 itibariyle %9 civarında bir oyumuz görünüyor. Biz bize oy veren vermeyen tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Almış olduğumuz oyun önemli olduğunu düşünüyoruz. Bize verilen oyun çok büyük bir sorumluluk yüklediğinin farkındayız. İnşallah ahlaklı belediyecilik, milli görüş belediyeciliğini vatandaşımıza yaşatacağız ve yaşayacağız. Ve görünen o ki bu seçimlerden sonra bir erken seçim gündemde olacaktır. Yine vatandaşımızın özellikle bizim 14 Mayıs seçimlerinde AK Parti yöneticileriyle yapmış olduğumuz ittifak protokolüne AK Parti yöneticilerinin uymaması, bu 30 maddenin çok önemli olduğunu burada altını çizerek ifade etmek istiyorum. 30 maddenin ilk iki maddesini paylaşmak isterim, özellikle ekonomi alanında. Yatırım, üretim, istihdam, kalkınma ve ihracat hamlelerinin hayata geçirilmesi. İkinci husus, denk bütçenin yapılması, havuz sisteminin uygulanması ve ekonomide çarkların çalışılabilir hale getirilmesi. Maalesef AK Parti bunları da uygulamadı. Önce ahlak ve maneviyat çerçevesinde sosyal politikalarla ilgili de bu 30 maddenin içerisinde bazı maddelerimiz var. Bunlar da maalesef hayata bir türlü geçemedi. Engelli vatandaşlarımızın aldığı maaşların asgari ücret seviyesine getirilmesine ilişkin bir maddemiz vardı. Maalesef bu da uygulanmadı. Hükümetin özellikle yem fiyatlarıyla alakalı ve tarım politikalarıyla alakalı muhakkak bir reform yapması gerektiğini ifade etmiştik. Bunlar maalesef hayata geçmedi. Yani 30 maddeye ilişkin baktığımız zaman sosyal politikalar, dış politika ve ekonomik politikalarla alakalı hiçbir hayata geçmedi. Örneğin Filistin bizim kırmızı çizgimizdir, Kudüs bizim kırmızı çizgimizdir dememize rağmen maalesef şu anda Mescid-i Aksa'da Orada yaşayan vatandaşlarımızın Mescid-i Aksa'ya girip namaz kılmalarını engellemek için İsrail tarafından Mescid-i Aksa'nın etrafına çevrilen dikenli teller Türkiye'den gitti. Türkiye ticaretini devam ettirdi. Bunlar tabii halkımızın nezdinde, kalplerinde, gönüllerinde büyük yaralar açtı. Bu yaralar sonrasında işte en son dün itibariyle, pardon bugün itibariyle verilen oyların sonucunda özellikle hükümete çok büyük bir yorum ortaya koymuş oldu. Yani hükümetin yapmış olduğu politikaların yanlışlığının seçimlerde sandıkta karşılığını görmüş olduk. Burada Yeniden Refah Partisi de bir hani bir deprem olduğu zaman, bir sel felaketi olduğu zaman veya bir afet olduğu zaman toplanma alanları var biliyorsunuz. Yeniden Refah Partisi bir toplanma alanı haline geldi. Bir çözüm merkezi haline geldi. Halkımız bize bu sorumluluğu yükledi. Biz bu sorumluluğun bilincindeyiz.